Cümleten selamünaleyküm dostlar. on iki Kasım gündüz kuşağı haberleri. İlk olarak Almanya, Hanslar Helgalar diyarında seçim tarihi belli oldu. Olaf Scholz hükümeti biliyorsunuz azınlığa düşmüştü. Hükümette büyük bir kriz yaşandıydı ve ardından bugün Almanya seçim tarihi netleşti. yirmi üç Şubat. yirmi üç Şubat'a kadar Olaf Scholz tekrardan hükümette çoğunluğu kazanmak için ama yani uğraşacak, fakat Almanya'da seçim babında baktığımızda tekrar koalisyon hükümeti kurulacak. Bu bir gerçek. Bir koalisyon gider, diğer koalisyon gelir. Bakalım Olaf Yulaf ne olacak? Şimdi Olaf Scholz sevgili dostlar bir anda partisi Scholz'a sahiplendi. Hani Tukak'a itilmesi kakılması düşünülürken öyle olmadı. Almanya, Olaf Scholz'un partisi onu kucakladı. Kucaklasınlar. Moskov kucaklamadan, Trump kucaklamadan birbirlerini kucaklasınlar. Fakat Almanya'da muhalefet lideri de yaptığı açıklamada Moskova demişken oraya atıfta bir haber. Almanya muhalif lideri, ben eğer ki başbakanlığa gelirsem Putin'e süre vereceğim. Verdiğim süre zarfında Ukrayna'da işgalden vazgeçmezse, girdiği yerlerden çıkmazsa Ukrayna ordusuna taarruz füzelerinden vereceğim dedi ki o füzeler çok kritik, çok tehlikeli, ta Moskova'ya kadar felaket bir şekilde ulaşabilir. Rusya buna ne cevap verir? <laughs> Ulan Almanlar, Putin'le dalga mı geçiyorsunuz? Oyun mu yapıyorsun? Sen taarruz füzelerini verdikten sonra başına gelecekleri çok iyi biliyorsun. Hem de tam da bu olaylar ışığında Almanya'da paylaşılan video görsel. Birinci Dünya Harbi'nde durumlar diye. Almanya Fransa'ya karşı, işte Almanya, Türkler birliktik, beraberdik. Bir tarafta Almanya, diğer tarafta Osmanlı Devleti, o zaman işte bizler. Cepheleri görüyorsunuz. Ruslara karşı, İngilizlere, Fransızlara karşı yardırma operasyonları, açma operasyonları Birinci Dünya Harbi'nde biz büyük bir zaferle çıktık. O zamanki Osmanlı Devleti, Türkler birleştik ya. Ta Kafkasya'nın her taraflarını aldık. Hazar Denizi'ne kadar oradaki Azerbaycanlı kardeşlerimizle bir ve beraber Kafkasya'yı tertemiz yaptık. Cıncık gibi yaptık. Aşağıda Türkmeneli'nde, Musul'da, Kerkük'te, Tuzhurmatı, Süleymaniye'de, Halep'te, tüm buralarda tertemiz yaptık. Ama işte gel gör ki ağzına yandığımın Hansların yüzüne, Helgaların yüzüne biz de Birinci Dünya Harbi'nde galip çıkmamıza rağmen mağlup sayıldık. Neyse, Almanya'da paylaşılan videolardan biri de bu. Vallahi biz hazırız. Biz zaten binlerce yıldır bir harbin içinde, bir savaşın içindeyiz. Anamızın karnında başladığımız savaş süreci nefes verene kadar devam edecek. Ve dahi Türk milleti kıyamete kadar Allah'ın ordusu, kahraman Day Muzaffer Türk ordusu, elimizde kılınç, kıyamete kadar ilahi kelimetullah yolunda hedef Kızılelma demeye devam. Bakalım Almanya'da seçimi kim kazanacak? Yeni gelecek olan hükümet Türkiye ile arayı ne yapacak? Almanlar tekrardan Türklerle birleşme, tekrardan Türklerle ittifak yapıp bir harekat, bir operasyon, bir savaşın kurgusunu mu planlıyor? Yeni planda bakacağız canım. Almanya uç beylerimize selam olsun. Devam.
Gürcistan, Abhazya'da olağanüstü hal ilan edildi. Haritayı görüyorsunuz. Gürcistan Abhazya bölgesinde altı tane muhalif lider toplantıdan dönüyordu. Dönerken Rus polisi onları tutuklayıp hapse atıyor. Niye? Çünkü Rusya'ya karşı muhalif zirve toplantı yaptılar. Abhazya bölgesi aynı Güney Osetya gibi Rusya'nın kontrolünde olan bir bölge ve orada işte ayrılıkçılar referandum yaptılar. Rusya'ya bağlanmayı seçtiler. Özerk bir bölge olaraktan referandumla Gürcistan'dan ayrıldılar. Rusya'nın şemsiyesi altında yaşıyorlar ve işte Abhazya bölgesi ayrılıkçı liderler, Rusya'ya kafa tutan, Avrupa'dan beslenen liderler, Ruslar operasyonla onları Kodes'e tıktı. Geçiyorum can kardeş Azerbaycan'a. Azerbaycan'da iklim zirvesi yapıldı. Yapılan iklim zirvesinde aile fotoğrafı çekildi. Fotoğrafta dikkat çeken detay. Azerbaycan lideri Sayın İlham Aliyev, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve yan tarafta Pakistan Başkanı Şahbaz Şerif. Üç lider yan yana. Önemli. Bu duruşumuzun, durumumuzun ve bizlerin birlikteliği açısından üç devlet bir millet konseptinin bir göstergesi. Tabii bu iklim zirvesi küre kafalıların bir zirvesi. Bakü'de gerçekleşen zirve, işte hava çok kirleniyor, havayı kirliliğini durdurmak için, güneşin sıcaklığının artmasını engellemek için şunu yapalım, bunu yapalım, ıvırları zıvırları. Ya o zaman şunu diyebilirsin ya Bilal Feyzo, o zaman niye Azerbaycan buna ev sahipliği yapıyor, Türkiye, Pakistan katılıyor, işte Kırgızistan, Özbekistan bizim dost kardeş diyarlar katılıyor. Küresel çapta yapılan bu liderler zirvesinde hani bu zirve bir taraftan devam ederken diğer taraftan ülkeler arası görüşmeler yapılıyor ve dostlar alışverişte görsün ve diğer taraftan ise küre kafalılar ne planlıyor, ne düşünüyor görmeyek mi, duymayalım mı? Ha, tam da içinde görüyoruz, duyuyoruz. Ha. E peki onların planlarını, onların bu zirvelerde iklim değişiklik zirvesi adı altında aldıkları kararlarla Türk milletini sıkıştıracak yönde bir durum ortaya çıkar mı? En basitinden karbon ayak izi saçmalığı. Vallahi böyle bir saçmalık noktasında karbon ayak izi bilmem işte çok fazla araba sürdün, çok fazla egzozdan gaz çıktı. Senin çok fazla ineğin var, inekten çıkan gazlar havayı kirletiyor. İklim değişikliğine sebep oluyor. İnekleri azalt, bilmem ne zırvaları Türkiye'de, Azerbaycan'da, bizim dost ve kardeş diyarlarda bu noktada hayat bulur mu? Biz bu zırvalara kanar mıyız? Türk devleti bu zırvalar ekseninde yeni yasalar, yeni bilmem kararlar alır mı? Öyle bir durum olmaz sevgili dostlar. Buna yol açacak noktada kararlar alınmaz ama düşünenler yok mudur? Vardır. Bakanlar seviyesinde de vardır, milletvekilleri de vardır, yöneticiler seviyesinde de vardır. İyi niyetten ya da iyi niyet değil kötü niyetten de çıkanlar olabilir. Fakat uzun vadede kadim Türk devlet aklı bu planları, bu oyunlara gelmez. Bizler yolumuzda ilerlemeye devam. Azerbaycan, Türkiye, Türk dünyası bir hat üzerinde Adriyatik'ten Çin Seddi'ne birleşinceye kadar yolumuza devam.
Akıncı Fas yolcusu. Baykar firmasının geliştirdiği Akıncı, insansız hava aracımız, TİHA'mız Fas tarafından çok büyük bir sevgiyle karşılandı. Geçtiğimiz aylarda Fas'ta fuar vardı, havacılık fuarı. Baykar firması Akıncı ile oraya katıldıydı ve daha önce bizden T B ikiler alan Fas ordusu bu defa Akıncı almak için Türkiye ile görüşmelere başladı. Fas basının manşetini görüyorsunuz. Akıncı Fas'a doğru gidecek. Hayırlı olsun diyelim. Fas'ta ikili ilişkileri çok daha hızlı geliştirmeliyiz. Fas'ın Fransa, İsrail etkisinden, Avrupa etkisinden daha da azaltılıp Türk etkisiyle beraber bizimle birlikteliği daha da güçlendirecek yönde kararlar almalıyız. Çünkü Türkiye, Fas, Cezayir, Libya, Mısır, Mağrip ülkeleri, Türkiye, Mağrip ülkeleri ortak adımlar, ortak kararlar almalı. Ayrı bir zirveyle bizler de bir araya gelmeliyiz ki Mağrip ülkelerinin birbiri arasındaki savaşları bitirmeliyiz. Fas, Cezayir ile savaşın eşiğinde, Fas, Moritanya, Polisario cephesi savaşın eşiğinde ve hatta ki savaştalar. Tüm bunları azaltma, bitirme noktasında Türk devlet aklı orada da Fas'ta da adımlarımıza hız vermeliyiz. İnşallah bunlar bir vesile olur. O zaman hayırlı olsun Fas, devam. Trump kritik bakanlarını seçti. Hmm. Çoğu ülkede hani böyle endişeyle karşılanacak, çoğu başkentte büyük bir endişe doğuracak bakanlar belli oldu Trump hükümetinde. Dışişleri Bakanı Marco Rubio, azılı bir Türk düşmanı, azılı bir İslam düşmanı. Kendisi bir göçmen ama azılılardan azılısı. Suriye'de Y P G, P Y D, C R G, D R G, Y R G'leri destekliyor. Türkiye'nin Suriye'den çıkmasını istiyor. Gazze'de, Filistin'de, İsrail'in ve hatta Lübnan'a, İran'a daha fazla harekat saldırı yapmasını istiyor. Böyle bir ri. Diğer taraftan Ulusal Güvenlik Danışmanı Michael Waltz, asker siyasetçi. Bunlar da yani böyle yıkalım, dağıtalım, kıralım, geçelim düşüncesinde, zihniyetinde. Bu da Türkiye'yi haz etmiyor, Türkiye'yi sevmiyor, Türkleri sevmiyor. Fakat şöyle bir durum var. Bunlar Türkiye için tehdit olabilir. Ama Türkiye'nin farklı bir yönde adımlarıyla tehdit olmaktan da çıkabilir. Hı. Nasıl olacak o iş? Lobicilik. Türkiye lobicilik yapmayı öğrendi. Evet sevgili dostlar, sonunda lobicilik yapmayı öğrendik. Biz de lobicilik yapıyoruz. Hem de en üst seviyede yapıyoruz. Nasıl? Elon Musk. Elon Musk bir faktör. Türkiye ile arası çok iyi. Elon Musk Sayın Erdoğan'la arası çok iyi. Çok defa Türkiye'ye geldi gitti ve hatta ki Elon Musk elektrikli otomobiller noktasında Türkiye'den birçok istekler ve talepleri vardı ve antlaşmalar yapmaya çalışıyordu. Bizdeki bor madenleri Elon Musk'ın iştahını kabartıyor. Çünkü elektrikli arabaların, pillerin en önemli yakıtlarından biri bordan elde ediliyor. Lityum piller için falan. Ve diğer taraftan ise sarıların Trump. Ne kadar da Türkiye ile kavga etse, ne kadar da Sayın Erdoğan'la kavga etse de o da bir nevi hani bize bakan yüzüyle, Erdoğan'a bakan yüzüyle bir pencere olabilir. Sayın Erdoğan ilk gün, Trump'ın başkan seçildiği ilk gün Trump'ı aradı, telefonla görüştü ve yanında Elon Musk da vardı, onunla da görüştüler.
Hani bu mu bizim lobiciliğimiz? E, lobicilik yani bu eksende başlar. Diğer taraftan ise orada tuttuğun şirketler tarafından bu adımlar atılır. Özel şirketler vardır. Sadece lobicilik yapan şirketler vardır. Onlara para bayılırsın. Onlar giderler senin adına senatörlerle görüşür. İşte onunla bununla görüşür. Altyapı yapar. O öyle görüşür. Biz de böyle direkt en üstten görüşürüz. Elon Musk'ı araya koyarız. Onu koyarız, bunu koyarız. Biz de lobiciliği bu taraftan yaparız canım. Öyle kolay değil. Türkiye Amerika arasındaki hani ilişkilerin kavga, dövüş devam ediyor ama bir savaşın eşiğinde olma noktası yok. Nasıl yok? Amerika direkt gelmiyor. Amerika araya aracılarını koyuyor. Amerika Amerika kendi terör örgütlerini koyuyor. Biz de o terör örgütlerinin tepesinden vura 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 alacağımızı alacağız. Trump zaten içe kapanma noktasından bir fikir düşüncesi vardı. Suriye'den çıkma, Irak'tan çıkma, askerleri geri çekme ve hatta ki en son Trump'ın seçim beyannamesinde olan yazıyı sizlere anlatmıştım. Y P G'yi P K K ile eşdeğer olarak düşünüp Ankara'yı Rusya ve Çin ekseninden çekmek için yeni dünya düzeninde Türkiye'nin batıya daha çok yakın olması, Amerika'ya daha çok yakın olması için Y P G, P K K ekseninden Amerika'nın uzaklaşması ve Türkiye'nin tezlerini desteklemesi gerekir diye Trump'ın seçim beyannamesinde yazıyordu. Onun için hani Trump'ın bu seçtiği Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı bunların ne kadar da P Y D, Y P G, P K K destekçisi olsa da, ne kadar da azılı Türkiye düşmanı olsa da günün sonunda arada Elon Musk olunca, Trump olunca bunların da totoşu kaydırılabilir. Başka kıza bindirilip başka yere gönderilebilir ki Trump zamanında birçok Trump'ın savunma bakanı dediğimiz işte ulusal güvenlik danışmanı görevden alınmıştı. Ve biz tüm yaptığımız operasyonları Suriye'de Trump zamanı yaptıydık. Trump'ın o zaman da seçtiği ulusal güvenlik danışmanlarının hepsi Türkiye'ye karşıydı. Türkiye operasyon yapmasın diyordu Suriye'de. Fakat biz yaptıydık. Sayın Erdoğan bir telefon açtı Trump'a ve Trump aynı gün askerlerini çekti. Biz de Resulayn Tel Abyad'da dan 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 <laughs> balyozları, Türk balyozunu indirmiştik. Yarım kalanlar devam edecektir. Bakalım işte uluslararası ilişkiler, siyaset böyle bir şey. Sert geçen noktalar olur, iyi geçen noktalar olur ama sen yoluna bakmaya devam edersin. Orta Doğu, dünya, bizler bulunduğumuz yerde dünyaya binlerce yıldır yön veren azvi necip bir milletin has evlatlarıyız. Trump'mış, Trump'mış, oymuş, buymuş, vız gelir, tırıs gider. Türk devlet haklı. Bildiğimiz yolda ilerlemeye devam. Devrim niteliğinde Türk füzesi Lumtaş G M menzili on altı kilometreye çıktı. Uh. Ne bu? Lumtaş G M. Lazer güdümlü tank savar füzemiz. Karadan karaya menzili on altı kilometreye çıktı. sekiz kilometreydi. Vay babam vay. Aha da arkada yayınlanan videoyu görüyorsunuz. Hedef on altı kilometre uzaklıkta ve Lumtaş G M tank savar füzesi Ateşleniyor. Hedefi kızılötesi arayıcı başlığıyla bulup nereye kaçarsa kaçsın, nereye giderse gitsin onun peşinden dolanıp pambı dıkı veriyor. Hani bu sevgili dostlar ne Amerika ne Avrupa ne Çin ne Rus hiçbirinde bulunmayan bir menzil. sekiz kilometreden on altı kilometreye çıkarılan menzil ki karadan karaya müthiş bir sistem, müthiş bir mesafe. Ayrıca havadan ve denizden atılan versiyonları da var bunun, Lumtaş G M'nin. Sadece karadan değil, sadece kara araçları değil, hava araçları, insanlı insansız hava araçları ve insanlı insansız deniz araçlarından da atılıyor. Onların da menzilleri daha farklı. Oho! Yani bunun üzerinde çalışırsak bunun menzili yüz kilometreye kadar çıkar. Şimdi dünyadaki diğer örneklerle karşılaştırırsak Rus yapımı Kornet füzeleri var. Karadan karaya tanksavar füzeleri var. Onların menzili yaklaşık beş kilometre. Amerikan füzeleri var. Amerikan yapımı Javelin ve T O W tanksavar füzelerinin menzili ortalama dört kilometre. Avrupa yapımı Milan füzeleri var. Tanksavar füzeleri. Onların da menzili üç kilometre. Haydi bakalım. Bizimki zaten bu haliyle sekiz kilometre, bir de on altı kilometreye çıkardık. Baba. Aslında burada mesafenin çok bir önemi yok gibi, esas olan görmeden vurmak. Görüş ötesi vurmak. Evet, biz bunu yaptık. Yani on altı kilometre dediğimiz mesafe şöyle bir bakıyorsun. Arkadaş artık gözün görmüyor yani. on altı kilometre ötedeki tankı, zırhlı aracı imha edeceğin hedefi bulup lazer güdümlü füzeyle vuruyorsun, imha ediyorsun. Havadan işaretleniyor ya da karadaki birlikler işaretlemeyi yapıyor ve sen Lumtaş'ı, G M'yi gönderiyorsun. O gidiyor. O artık hedefe işaretlendi. Hedef nereye gitse de kaçamaz. O tıpayı yiyecek. <laughs> Kaçma Zirtaki, kaçma Daşnak, kaçma Johnny, kaçma Moskov, kaçma Pers, kaçma sinsi bacak İngiliz, kaçma yamyam Avrupa. Onların besledikleri. O tıpayı yiyeceksiniz. Çok da güzel olur. Oh, olacak daha. Düşünün ki biz bir de bunun mesafesini yüz kilometreye çıkardık. Hani karadan böyle görüş ötesi yüz kilometre. Olur mu? Vallahi olmaz deme. Mühendislerimiz çalışıyor. yüz olmaz da elli olur, altmış olur, yetmiş olur, otuz olur, kırk olur. Ama olur. Diğer taraftan bunu hava unsurlarımızdan, insanlı insansız hava araçlarımızdan attığımızda menzili yüz kilometre, iki yüz kilometre. Güdümlü tank savar füzesi. Atacaksın böyle lazer güdümlü işaretli zaten. Piu, karadaki hedefe gidecek. Zaten onu düşman radarları, sistemleri, unsurları görene kadar o hızıyla tıpayı yemiş olacak. Dünyada tek devrim niteliğinde Türk füzesi Lumtaş G M karadan karaya görüş ötesi mesafe ise lazer güdümlü on altı kilometreden hedefi vurup imha etmeye başladık. Elhamdülillah. Tamamen yerli ve milli üretim, tamamen Türk teknolojileri, tam bağımsız Türkiye demek, tam bağımsız dost ve kardeş diyarlar demek, bizimle büyüyen Türk yüzyılı demek. Düşmanlar istediği kadar birleşsin, düşmanlar istediği kadar bir araya gelsin. Siz hepiniz, biz Türk. Gündüz kuşağı bu kadar sevgili dostlar. Yeni haberlerde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.